Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da zamanı gelmişken kerevizli yeşil elmalı salata yapıyorum. Hemen yapılışına geçiyorum. Önceden iki tane kerevizimi güzelce ayıkladım ve sizler için hemen rendeleme işlemine başlıyorum. Farklı lezzet arayanlar için e, alternatif olabilir bu salata. Vitamin deposu. Bakın şimdi hemen e, kerevizlerimi rendeledim. İki tane de yeşil elmam var. Onları da kabuklarıyla rendeleyeceğim. Elma da çok güzel bir lezzet veriyor. Kerevizi sevmeyenlere sevdirir bu salata. Sizler de e, deneyebilirsiniz sevgili izleyenler. Farklı lezzet arayanlar için ideal bir salata. Bakın şimdi hemen kerevizlerim ve e, elmalarımın üzerine bir tane limonum var. Ortadan kestim. Hemen şöyle üzerine gezdireceğim. Bir limonun hepsini kullanıyoruz bu aşamada. Hemen şöyle hafiften karıştırıyorum sevgili izleyenler. Elimizle şöyle sıkalım. Fazla suyunu alalım. Daha sonra yoğurt da kullanacağımız için e, sulandırmasın. İyice sıkalım elimizle. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz kerevizli yeşil elmalı salatamı. Detaylı bilgi vereceğim. Evet, şimdi suyunu kenara alıyoruz. Onunla işimiz kalmadı. Şimdi salatamızın sosunu hazırlayacağız. altı yedi dal yeşil soğanım var. Hemen küçük küçük doğruyorum. Dilerseniz başka malzemeler de kullanabilirsiniz, yeşillikler. Ben şimdi yarım demet de dereotu doğradım. Bir çay kaşığı tuzumu da ilave ettim yoğurdumun içine. Toplamda beş yüz gram yoğurdum var. Dilerseniz daha fazla da yoğurt kullanabilirsiniz. Evet, şimdi dereotumuzu da aldık. Şöyle bir karıştıralım. İki tane de sarımsağım var. Hemen onları da rendeliyorum. Onu da ilave ediyoruz karışımımıza. Salatamızın muhteşem sosu hazır. Şimdi hemen üzerine döküyoruz yoğurdumuzu. Şöyle bir karıştırıyorum. Sevgili izleyenler, hemen salatamızın üzerine şöyle size de göstereyim. iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı dövülmüş ceviz, iki yemek kaşığı kavrulmuş susamım var. Hemen ocakta onları kavuruyorum, geliyorum. Biraz da e, pul biber ekledim, bir tatlı kaşığı kadar. Hemen sunumdayız. Bakın sevgili izleyenler, o kadar güzel görünüyor ki etrafına da zeytinyağı gezdirdim.
Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.